Aga bu hayatta ne kadar sıkıcı ya. Hele hele. Heh. Neredeymiş bu adam ya? Alo. Keltoş gel bakayım buraya.
Oo selam kardeş.
Hoş geldin lan. Ben sana bin dedim mi?
Nasılsın?
İn lan arabadan.
<laughs> Tamam abi.
Gel ya da bin bin ya. Hele hele şaka yapıyorum, seninle eğlenirim. Gel gel. Keyifli. Dur. Şurada bir şeyci kalmış. Bir şuna uğrayak.
Uğra bakalım.
Aga merhaba. Seni istediğin yere bırakayım, gel.
Abi polis bey.
Polis değil mi? Gelsin buyursun, istediği yere bırakalım ya, yürümez.
Yok yok, telefon bayisine gelmişim.
Nasılsınız?
He, telefon mu için mi?
Evet.
Ya iPhone gazıkçı ya. Huawei kun Huawei.
Yo, benim o kadar param yok ya. iki bin lira bir şey alıp bir şey.
Sen polis misin?
Yo.
Bu niye polis bey diyor?
Nasıl ya? Sen en tipsiz polis değil misin ya?
Yo, polis değilim. Yo, değilim.
Abi sen çirkin kral değil misin ya?
Bakayım arkana adalet yazıyor mu?
Efendim?
Bakayım arkana adalet yazısı yazıyor mu? Yok, yazmıyormuş.
Yokmuş. Abi bu çirkin kral ya.
Neyse o zaman sana kolay gele abi.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Hadi fuck the come on bitch.
Allah! Estağfurullah hoca. Oraya bakayım bizim eleman gelmiş mi ya?
Şeye uğra ya, bir galeriye uğra.
Estağfurullah.
Oy.
Biz böyle fark ederiz usta.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Buyur bro.
Brom Allah'ın selamını veriyoruz ha.
Bro mu?
Bro bir önümden çekilin la. S- Karakter sil kasık bro.
Buraya tekrar yapabiliyorduk.
Kasa, karakter sil.
Evet, karakter silme.
Aynen öyle.
Senin karakterin yok mesela, sen silemezsin.
Benim de istem var. Bende var, sen rahatta kalıyorsun.
Vay usta.
Anda kal abi. Tamam.
Adam ol, gırtlağını boşalırım ha.
Tamam vurma vurma.
Sen bana mı?
Brom. Burada kıyafet değiştirmeye utanmıyor mu erkeklerin arasında lan?
He? Utanmıyor mu lan?
Senin aleti görmek zorunda mıyız lan?
He?
Ha?
He söyle lan.
Ya yapmayın amına kodumun çocukları.
He? He?
Sen kim amına kodumun çocuğu diyor.
Ora bu he?
Orospu çocuğu. O sesi konuşayım ananı bacını sikim.
Amına koydum.
Or.
O sizi ananızı sikeyim. Orospu çocuğu önümde.
Ananı götünden sikeyim.
Sen bir...
He ananın amına boşaldım.
Ananın amına yarram sokayım ananı var ya kafa atıyor
Anana
Ya
orospu
boşaldım.
estağfurullah, sen kime küfür ediyorsun?
çocuğu amına koydum onu oğlu seni anasını götünden.
Şunu bir siksene sen güzelce.
Ha bak bak midem aslında orospu çocuğu.
He anana göt deliğimi sok.
Allah Allah.
Ananın göt deliğine var ya yarrağımı sokarım.
Ananı götünden sikerim.
Sen mi seviyorsun bizi usta? Bin usta.
Atla atla enayinin aracı.
<laughs> Tamam bir gel. Ben de buna biniyorum. <laughs> Orospu evladı. Hadi gidelim. Hadi gidelim gel.
Böyle yürüyorsun? Top musun?
Ne alaka ya?
Nasıl top?
Ya yürüyüşünde ne var abi?
Bir baksana bir baksana bir gelsene.
Bak geliyorum sana doğru abi.
Gel bakayım. Bence şu
Abi sen
Şu
çok şık duruyorum
aklına koyduğun her şeyi
yürüyen var ya,
bence.
başarırsın.
şu yürüyen var ya. Şu yürüyen var ya gaymiş ha, dikkat et.
Kim?
Ya abi bıktım yani. Ya ne yapacağım artık bilmiyorum.
Ya oğlum.
İnsanların böyle bakışlarından bıktım. Ben pembe giyiyorum diye top mu gay mi ya olamam yani ya.
Kim kim?
Oğlum geçer lan.
Ortadaki ortadaki.
Abi bu polisler deme yani polis bile diyor abi sürekli. Beni her gördüğünde sen diyor niye böylesin diyor işte falan diyor. Niye böyle yürüyorsun kırıtıyorsun diyor.
Vur, vur, vurdurak mı onu? Vurdurak mı onu?
Polisi mi?
Abi ben kelim, bana ne diyorlar bir bilsen var ya.
He.
Johnny Sins'e benziyorsun diyorlar ya.
Abi sen biraz benziyorsun ama yani.
Estağfurullah.
Ya biri gel.
Abicim, duyduklarım doğru mu? Polis şey demiş ya senin anlattığına göre.
Kim abi?
Ya sen dedin ya yürüyüşün falan niye böyle falan diye.
Polis.
Ee, evet evet abi polisler hep dalga geçiyorlar.
Abi affedersiniz hangi dinin ben amına koyayım abi.
Ha, doğru diyorsun abi yani.
Sen kral bir adamsın abi.
Ha, pembe giyen adam yani pembe giyiyorum diye arabam pembe diye gay mi olacağım?
Ya abi şimdi bak.
Abi
Adam dediğin adam gibi sevgilisi olur.
bize kız erkek fark etmiyor abi. Estağfurullah, gel bir arkaya gösterim emaneti.
Ah. Ay yok abi ben almıyorum. Bak gay zannediyorsun sen de
İyi, ben, ben kaçıyorum.
Oğlum nasıl konuşuyor lan?
galiba beni.
<laughs>
Yo çekerim emaneti, sikerim adaleti abi. Estağfurullah, önemli değil. Gel arkaya. Gel gel.
Allah'tan adım adam.
Gel gel. Gel abicim gel.
Abi dikkat et, ben en son kolu verecektim, götü kaptırdım.
<laughs>
Sopanı mı göstereceksin? Ne göstereceksin? Sopa mı var sende? Bıçak mı var? Ne var? Emanet. Allah belanı vermesin.
İki dakika sonra ufak bir deprem varmış.
Nereye gidiyor?
Patron.
Heh.
Ne oldu abi?
Bu abi al başımdan bakalım.
Abicim nereye gittin? Daha bitmedi işimiz ya.
Abi mümkünse bir daha görüşmeyelim.
Abi adını öğrenerek görüşmeyiz.
Bak. Senin ismin ne abi?
Abi ne oldu ya?
Benim ismim Talha Emin.
Bak Talha abim, sana bir şey söyleyeceğim.
Az müsaade edin de şu arabamı çıkartayım.
Sana yemin billah ediyorum.
Oo, selamünaleyküm reis.
Ben top da değilim, gay de değilim, erkeklerden de hoşlanmıyorum.
Bekle hemen hallediyorum.
Ben ikisinden de hoşlanıyorum, estağfurullah.
Hadi.
Ne dedim bro, anlamadım.
Şimdi
Aracı çıkart dedi, hemen hallediyorum.
yani tamam ama şimdi mesela.
Gel abi, gel abi sana bir çay kahve ısmarlayayım.
Yok yok abi, seninle bir daha hayatta bir yere gelmem.
Gel gel.
Hayatta gelmem.
Gel gel.
Bekle şunlar bir çıksın.
Yok hayatta gelmem.
Ya gel abicim gel. O zaman ben sana geleyim abi, olur mu?
Hadi gidelim.
Ben sana geleyim. Abi ben sana geleyim.
Bak abi vallahi de billahi de gelmem. Bak öyle şeyler
Oğlum
Abi araban da çok
olmaz.
sevdiğin kişi abi denir mi lan sevdiğin kişi?
güzelmiş ya.
Ee, ya Johnny abi, Johnny siz.
Abi gel camını sileyim.
Efendim.
Şey yapar mısın arkadaşa?
Ya kusura bakma, o da azgın ya.
Abi tamam da yani olmuyor ya.
Ya gece gece biliyorsun abi, sabah olmuş olabilirmiş.
Ya. Ya bir saniye.
Kardeşim.
Heh.
Kardeş
Abi
Hamit abi.
hoş geldiniz.
patron geldi.
Hoş bulduk kardeş.
Aa, bak Hamit abi.
Deprem oluyor, deprem oluyor, gözü kapattın.
Nasıl
He deprem oluyor değil mi?
Deprem mi oluyor?
deprem oluyor?
Kapat kapat, gözleri kapat, deprem olacak şimdi.
Nasıl deprem oluyor?
O deprem değil, beni titret.
Lan kaç kaç.
Geliyor amına koy.
Lan kaçacağım.
Deprem oluyor dedin, estağfurullah.
Ne vuruyorsun lan?
Bana vuruyor, bana vuruyor, bana, puşlara.
Ders abi.
Abicim
Bana.
Lan kime kime vuruyor?
dur, gitmeye çalışıyorum, gidemem. Gel bakayım gel kardeş. <laughs> Anlamadık ya. Abi o, o koşuş ne?
Kır.
Arabadan hızlısın.
<laughs>
Arabadan hızlısın. Ne yapıyorsun abicim?
Bas bas.
Gel bir kapıştırak mı? Oh.
<laughs>
Arabadan hızlı amına. Abicim Murat yüz otuz biri geçiyor. Onu nasıl yapıyorsun ya?
Her gün hızlıyız. Her gün koşuyoruz, dur. Şey, dur dur vereyim sana hemen iki tane.
Ver bakayım. Ben de koşabileceğim mi? Ver bakayım hapı.
Gel yanıma. Al.
Geldim.
Şey olduktan sonra hemen kullanırsın, koşarsın.
Ya abi buna ihtiyaç mı var? Bizimki her zaman dimdik.
<laughs> Estağfurullah.
Estağfurullah. Ama tamam.
<laughs>
Estağfurullah.